Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Golf yedi. Golf yedi aracımıza Android ve CarPlay ile Android Multimedia uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar cihazımızın kısa menüsü bu şekilde gördüğünüz gibi. Yandex navigasyon sistemimiz, açık adresimizi yazdığımız zaman gideceğimiz adrese bizi götürüyor arkadaşlar. Dışarıya çıktığımızda haritamız inecek. Bunun haricinde bu kısa menümüz. Buradan çoklu menümüze geçelim. Bir video açalım arkadaşlar. Test videosu açalım. Aracın tüm direksiyon kumandaları ve konfigürasyon özellikleri aktif arkadaşlar. Ve aynı zamanda tabii ki gece görüşlü geri kameramız devrede. Bunun haricinde cihazımızın e, CarPlay'ini kullanabilirsiniz. E, Google Play'den Netflix gibi, Spotify gibi farklı uygulamalar indirebilirsiniz. Bir YouTube'u açalım. Gördüğünüz gibi cihazımız çok hızlı arkadaşlar. E, rahatlıkla YouTube'u, Google'u istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bunun haricinde istediğiniz farklı uygulamaları indirebilirsiniz. Araç ayarları hepsi aktif durumda. CarPlay gördüğünüz gibi burada. E, klima fonksiyonlarımız bakın hepsi buradan sıcak soğuk bütün ayarları hepsi ekranda görebiliyorsunuz. Müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.